Bir akşamüstü gel. Öyle durduk yere. Bir masa kuralım seninle. Niye gittiğini anlat. Ben ağlayayım. Sen özür dile. Geçmişten konuşalım. Memiş yaralardan. Sen omzunu uzat. Ben başımı pişmanlığın dibine vurum. Kadeh kaldıralım sonra. Bin yıldır yaşanmayanlara elimi tut. Utanmadan teselli et. Arada komik anılarımızı hatırlayıp gülelim. Gülelim ki acıdan ölmeyeyim. Daha çok üz beni. Savaşmadın da, kaçtın da. Üzerime yürü. Ben geri adım atmam. Bilirsin. Sen üzerime yürüseydin ben gitmezdim.
Geri adım atmam.